İyi yayınlar.
<laughs> Eksi o nasıl bir Mehmet demekti ya?
Mehmet. Ben dedi işime geldim. Dört şeyden şeyden sonra bir de.
Özellikle öyle söylüyorlar zaten ya.
Mehmet hoş geldin.
Ama Mehmet dediğin öyle söylenir bu arada şimdi.
H, H harfi yok yani. Direkt Mehmet.
<laughs> Mehmet merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsın Mehmet?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, fena değil işte ben de. Öyle. Uğraşıyoruz bakalım. İdare ediyoruz. Ee, ne söyleyeceksin Mehmet?
Ne söyleyeceğim? Ben eee, Eskişehir'de okuyorum. Hobim gereği söz falan yazıyorum bazen. Zoe Hobbit diye bir rap sanatçısı var. Belki O Ses Türkiye'de görmüşsünüz. Onun Üfle diye bir şarkısı var. Onu seslendireceğim bugün.
Ha ben de şey anladım.
Şarkının sözleri zaten eee, birazı da bana ait.
Ha evet.
E, rapçilerle falan çalışmışlığım var Eskişehir'de.
Oh.
Hmm, harika.
Birazcık bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Normalde söylemiyorum ama sadece yazıyorum. Bir şeyler deneyeceğim burada.
Hı hı. İyi hadi bakalım o zaman.
Beat falan vermeden direkt akapella olarak gireceğim yani.
Okey, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Herkes tipin filozofu değil mi bu dilimin ucundaki acaba kimine göre doğru bir kör gibi göremedi gözlerini ama moruk vatanımı bölüyorlar batıya da doğulu yine de bulamadı Beyoğlu'nu ipe geçiyor deli gibi boynunu. Patikada ülkede panik atak ediyor kodumunun oğlunu vur. Seni kaliteli katil edenin tribini denemeli beni yad ede dur. Tabi bu vakit nakit ötedeki paramı kapatıp ipini tuttum. Tabi sevemedim bu bölümü tabi parama günümü Arap atımın ödülü sömürü bugüne dahil düne dahil kim fail biz mülayim olduk hep. Beyinde doldur hep. Benim de sonumu sorular aralar arada ya da kocaman bir felaket. Yak bir paket tek tek sigara dumanını fark et üfle üfle üfle. Şimdi neyse dinle. O Beşiktaş anneni siki.
Ya ama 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 ama.
Ama yani böyle de bir şey olabilir mi ya? Yine mi ya?
Her yayın.
Ya bir şey diyeceğim. Sana ben bir şey diyeceğim. Allah senin belanı vermesin. Allah senin belanı vermesin.
Hayır chatsiz sövmeyin ne olursunuz.
Chat, sövün anasını satayım.
Ya yapma işte o,
Sövün anasını satayım. Hak etti.
o zehirli oku atma.
Tamam tamam şaka yaptım. Sövmeyin şu an düşündüm. Hayır vazgeçtim. Sakın sövmeyin. Sakın sövmeyin.
O zehirli oku atma işte.
Tamam sakın sövmeyin. Aklıma geçen gün olanlar geldi de sakın sövmeyin. Sizi sessizliğe almak zorunda kalacağız lütfen.
Lan Serhat yapma. <laughs>
Maalesef chat'i bu moda almak zorunda kaldık. Ne yapayım, ben çok sinirlenince öyle chat'i arkama almaya çalışıyorum. Chat diyorum, benim adım, bana sahip çıkın diyorum chat. <laughs> Ne yapıyorlar bizim güzel yayınımıza diyorum. Abone chat'i olduğu söylemeyeceğimiz anlamına gelmez demiş. Lütfen. Lütfen. Lütfen söylemeyin. Rica ediyorum. Zengin mod demiş bir de. <laughs> Ana ben nasıl sab olmuşum ya diyen var ya. Lütfen sakin olun. Lütfen. Bu arada o sırada ben bir tane Apozza'nın şeyini e, okumuşum. Demiş ki Apozza bana atarken. Yükseldiğin gibi düşersen üzülür müsün? Ha, yükseliyorsun, mutlusun ama düşersen üzülmez misin demiş. Apozza şöyle bir şey var. Evet, bir şeylerde düşmek de var, inmek de var, çıkmak da var. Ama düşeceğim, bir ara yükselmiş olduğum ve bunun mutluluğunu ve gururunu hiçbir zaman taşımayacağım anlamına gelmiyor. Teşekkür ediyorum. <laughs> Bu arada tekrardan armutların arasına hoş geldin. Ve
Hadi.
Dursun hadi acele et.
Tamam abi. İki kurşunluk işi var zaten. Dur bakayım şurada. Hadi öbür tarafta görüşürüz. Ölmedi adam.
Sus sus. Ebelenme gir içeri.
Bu tabanca kuru sıkı mı yoksa?
Ne dedim sana sus. Ne yapıyorsun oğlum sen? Bir yaşlı adamı öldüremedin.
Ama abi ölmüyor.
Nasıl ölmüyor lan?
Nasıl ölmüyor?
Ana. Hakikaten ölmüyor lan.
Tamam mı? Denediniz mi haklarınızı?
Ya bir gözlüklere bak ya. Nasıl ya?
Şimdi sıra ben.
Abi gözlüklere bak. Gözlük niye?
Ne yapayım oğlum, sıkıyorum işte. Hayda boz.
もしもしセックス please I love sex. 俺はチンコマンコのひりたい。ぬるぬるぬるぬるしたいキムホー。ぬるぬるぬるぬるおいしきマンコ。ぬるぬるおいしきマンコ。僕はセックス大好き。一音セックス毎日やりたい。セックスチンコマンコのひりたいな。ああ、気持ちいいな。ひりたい。僕はセックス大好き。一音セックス毎日やりたい。セックスチンコマンコのひりたいな。ああ、気持ちいいな。ひりたい。Bu kadar.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederiz. Vallahi bana şey gibi geldi böyle arada istediğin her şeyi gömmüşsün gibi geldi de şarkı biraz. <laughs> Ee,
Arada bazı yerler çok karışık olduğu için söyleyemedim.
ha salladın mı söyleyemedin?
Da geliyor.
Geliyor. Niye bağırıyorsun?
Yok, bağırmıyorum şimdi.
İyi. Ee,
Ya ben ben şarkınıza normalde Baliciyim şarkısıyla katılacağım. Ama sonradan fikir değiştirdim. Başka bir şarkıyla katılma imkanım var.
yok.
Ama saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın şarkısını söyleyeceğim.
Yok.
Hakkım yeniyor.
<laughs> Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamış. Oğlum bu şarkı beni anlatıyor ya.
Bilemem artık, ben lafı ortaya atıyorum. Söyleyebilir miyim, söyleyemez miyim?
Nerelisin? Memleket nere? Memleket, memleket.
Ben Artvin
Artvin. Meslek?
Torba
Torbacı mı? <laughs> Ne?
İyi kazancı var mı?
Aynen. Parası nasıl?
part time olarak yap.
İyi bakalım. Tamam hadi başarılar diliyorum. Adın neydi bu arada senin?
Rangelov sıfır altı.
Gerçek adın.
Gizemli sıfır altı.
<laughs> Ya oğlum yürü git ya. <laughs> Tamam hadi bakalım. Başarılar o zaman.
Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana komamışsın. Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Lal olaydı ağzım dilim, keşke çirkin demeseydim. Eller havaya çek. Ah o saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı? Bu kadar yeter ya.
Ya hayır bu kadar yetmez. Devam et hadi hemen.
Ya vallahi iki haftadır bu yarışmaya gireceğim diye pirinç pilavı yiyorum. Gözlerim karardı. Yani enerjim bitti.
<laughs> Ya benim sinirimi bozma, uzat.
Tamam. Gidip de ya dele vardın, gönlüm buna dayanır mı? Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Lal olaydı ağzım dilim, keşke çirkin demeseydim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Oylarınızı bekliyorum. Buradan Bursa'daki halama selamlarımı gönder.
Başka?
Teşekkür ederim. Rusya'daki dayıma da selamlarımı gönder.
Başka?
seksen bir ile de selam.
<laughs> Tamam hadi. Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim. Beyler chat oylamayı bekliyorum. Bu kız olayını dağıtacağız artık.
Prim kasma kasma.
Ya be, yürü git. Gangelo görüşmek üzere.
Görüşürüz Rangelo.
Ama bir şey söyleyebilir.
Söyle bakalım.
Bir şey. Görüşürüz.
<laughs>
Attım attım bu espriden sonra
Anna, Anna bir şey söylemeler miyim diyor. Bir de sesi, absürt bir sesi var. <laughs> İyi hadi bakalım. Oylama gelsin. Tırırın tın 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 tırırın.
hemen.
Oylamada acaba size hangi şarkıyı açsam ya? Tamamdır, tamamdır. Teşekkür ediyorum.
Bir de bir şarkım daha vardı da onu da kendi bestem. Onu hemen otuz saniye çalabilir miyim?
Olur.
Çalabilirsin tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, İtalyanca bu arada.
Wow, hadi bakalım.
Evet.
Kolay gelsin.
So I'm name is Robin, visible band when I'm in. So I'm name is Robin, visible band when I'm in. Will I be there? Will I be there? Will I be there when I'm in? Will I be there? Will I be there? So I'm name is Robin. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
İtalyanların Kürt tarafından mı bu acaba?
Ee, Anglo-Sakson tarafından.
Ha.
Anglo-Sakson. <laughs> Anglo-Sakson anladım. Ee, te- teşekkürler.
Evet.
Ee, bayağı iyiydi. Çok sağ ol. Ee,
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
hoşça kal.